Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün de Ankara Gölbaşı'ndan sesleniyoruz size. Sektörün en iyilerinden birine Alis Kuaför ve Güzellik Salonu'na konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Ali Oflas bulunmakta. Bakalım bize sektörüyle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Ali Bey.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum efendim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Vermiş olduğunuz hizmetlere yönelik sizinle sohbet edeceğiz, bilgiler edineceğiz ama öncelikle ben sizi tanımak istiyorum. Ali Oflas kimdir? Kaç yıldır bu sektördedir?
Ali Oflas, 1988 doğumlu, Ankara doğumluyum. Yaklaşık 13 yıldır meslek hayatında uğraşıyorum ve çok saygın bir kuaför salonlarda çalıştım. Bunun üzerinde branşlar yaptım ve aynı zamanda eğitimi tamamlayarak kendi salonumu açtım.
Ali Bey, aslında sizin en büyük özelliğiniz şu. Bütün belgeleriniz var, kuaförlük üzerine ayrı olarak öğretmen belgeniz var.
Evet,
Öğretici pozisyondayız burada.
kesinlikle.
Peki buradan kuaförler, bayanlara ne gibi tavsiyede bulunabiliriz kuaförlük için? Nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Bayan arkadaşlarımıza ve bayan müşterilerimize daha çok şey tavsiye ediyorum. Yani daha iyi hizmet almak istiyorlarsa ve kesinlikle en iyi, en iyi salonlarda ve en iyi ürünlerle kullanmalarını tavsiye ederim.
Biz ürünlerimizi alırken Alis Kuaför ve Güzellik Salonu olarak nelere dikkat ediyoruz peki?
Ürünün hangi aşamada çıktığı ve markası nasıl bir kaliteye sahip olduğu, birinci sınıf, ikinci sınıf ürünler var biliyorsunuz. Şu anda kimyasal olanlar piyasaya göre daha çok yaygın olduğu için yani daha çok markalı ürünleri almayı tercih ederim. Mesela Kerastase, L'Oreal, MyColor amonyaksız boyaları kullanabiliriz.
Peki burada ne gibi hizmetler veriyoruz şu anda?
Şu anda salonumda kaynak, keratin maske, aynı zamanda kuru manikürlerimiz mevcuttur. Kaş dolgusu, kalıcı ojeleri de salonumuzda mevcuttur. Daha çok biz burada renklendirme kullanıyoruz salonumuzda.
Renklendirmeye özen gösteriyoruz. Güzellik ve kuaförlükten hariç saç üzerine çok hizmet veriyoruz. Boncuk kaynak, çıt çıt olmak üzere. Aynı zamanda kaş dolgusu yapıyoruz.
Evet.
Bizim farklarımızdan biri de bu. Kaş dolgusu yapıyoruz. Kaş için de hizmet veriyoruz.
Evet.
Uzman bir kadroyla çalışıyoruz zaten bunun için.
Kesinlikle.
Uzman kadro sayımız kaç kişiliktir?
Uzman kadrom sayısı şu anda 4 kişilik ve bunu ilerleyen zamanlarda 10 kişiye çıkarmayı düşünüyorum. Daha iyi salonda çalışmak için.
İnşallah diyoruz. Peki biliyorsunuz siz Ali Bey, sizin gibi sektörde faaliyet gösteren birçok firma var.
Evet.
Müşterilerinizin sizi tercih etme sebepleri neler olmalı? Neden tercih etmeliler Alis Güzellik Salonu'nu?
Alis kuaför salonunu tercih etmeleri benim için en önemlisi hijyenlik olduğu için ve işini daha iyi, sadık ve daha temiz yaptığı için Alis kuaförünü tercih ediyorlar diye düşünüyorum.
Son olarak buradan izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz, neler söylemek istersiniz?
Buradan bizi takip etmelerini tavsiye ederim. Gündemi gerisinde kalmasınlar.
Biz de buradan şöyle bir tavsiyede bulunabiliriz. Ankara'ya, Gölbaşı'na yol düşen herkesin bir defa da olsun, saç kesimi için bir defa olsun denmez ama saç kesimi için uğramalarını benim de tavsiyemdir buradan. Çok teşekkür ediyorum size zaman ayırdığınız için.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum bir de zaman ayırdınız. Siz de. Sağ olun.
Evet Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Ankara'dan Gölbaşı'ndan Alis Kuaför ve Güzellik Salonu'ndan şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarımıza.